Samsunspor Operasyon Direktörü ve İcra Kurulu üyesi Soner Soykan, Alanyaspor karşısında alınan beraberliğin ardından Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu.
Ee, zor bir maç oldu. Ee, ilk yarı daha üstün oynadık. Yani ilk yarı maçı biraz koparabilirdik ama ikinci yarı e, istediğimiz oyunu sergileyemedik. Hava şartları da biraz etkisi oldu tabii. Yani üç puan tabii hedefimizdi ama e, yani bir puan aldık. İnşallah e, Bodrum maçında e, hem oyun olarak hem puan olarak da üç puan alıp e, bunu telafi etmeyi düşünüyoruz. Futbolda oluyor tabii böyle şeyler. Ee, yani ufak bir kaza yaptık diyelim. İnşallah e, Bodrum maçında bunun telafisini yaparız. Yani hep birlikte izliyoruz. Rakiplere e, oynadığımız maçlarda çok kolay verilen pozisyonlar bize nedense e, çok tereddüt edilerek veriliyor, ediliyor. Yani e, çoğu sahada gördüğümüz verilebilen bir penaltı bu maçta verilmedi, e, benim şahsi fikrim. E, bununla ilgili gerekli girişimleri yapıyoruz. İşte itirazlarımızı da yapıyoruz ama yani ne yazık ki pek düzelen bir şey olmuyor. Ee, başkanımızın dediği gibi yani Samsunspor zorluklarından üstesinden <laughs> kendi başına gelmeye alıştı. Yani e, yapacağımız bir şey yok. Daha iyi, daha özverili oynayarak bu hatalı telafi kararları da <laughs> oyunumuzda skorla e, yenmeye çalışacağız. Yani elden gelen yapılıyor ama ne yazık ki gördüğünüz gibi diğer sahalarda, diğer takımlarda çok kolay verilebilen şeyler burada iç saha olmasına rağmen çok es geçiliyor. Bugün de bunların hem kesilen ataklarımızda hem penaltı pozisyonunda da bunları gördük net olarak.